A Milli Futbol Takımı, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu ikinci maçında Konya'da İspanya'ya altı sıfır yenildi. Karşılaşma İspanyol basını başta olmak üzere Avrupa'da gündem oldu. Marca, İspanya tüm futbol dünyasını şaşırtıyor ve korkutuyor. Türkiye, grubun tek başına lideri olan İspanya'nın muhteşem oyunu ve sayısız gol fırsatları karşısında hiçbir şey yapamadı. Şu anda İspanya'nın oyununa yaklaşan başka bir takım olmadığını yüksek sesle söyleyebiliriz. As, Pedri ve Merino'nun senfonisi. Barca ve Arsenal oyuncuları, Türkiye'de İspanya'nın gösterisine liderlik etti. Arda Güler ve Lamine Yamal arasında yaşanan gergin an, itiş kakışla sona erdi, mükemmelliği yakalamış durumda. Mundo Deportivo, İspanya tiki-takayı geliştiriyor ve Türkiye'de sergiliyor. İspanya milli takımı, E grubunda tek başına liderliğe yükselerek Dünya Kupası'na doğru dev bir adım attığı tarihi bir gece yaşadı. İspanya milli takımı, mükemmelliği yakalamış durumda. Sport, de la Fuente'nin takımı, pratik, basit, göz alıcı ve her şeyden önce etkileyici bir futbolla rakibini mağlup etti. İspanya'nın bugün rakibi olmadığı izlenimini veren takım futboluyla Türkiye'yi zorlanmadan yendi. Yıkıcı Senfoni, L P, İspanya'nın Türkiye'de yıkıcı senfonisi. İspanya, Dünya Kupası yolunda en zorlu rakibini Pedri'nin iki golü ve Mikel Merino'nun üç golüyle ezip geçti. A Bola, İspanya, Pedri ve Merino'nun muhteşem performansıyla Türkiye'yi mağlup etti. İspanyollar, Türk takımına şans tanımadı ve grubun tek lideri oldu. L'Equipe, İspanya, Türkiye'nin sahasında muhteşem gollerle şov yaptı. Hücumda muhteşem bir performans sergileyen İspanya, Türkiye'yi altı ila sıfır mağlup ederek iki bin yirmi altı Dünya Kupası yolunda rahat bir şekilde ilerlemeye devam etti. B B C, Mikel Merino, İspanya'nın Dünya Kupası elemelerinde Türkiye'yi mağlup ettiği maçta hat-trick yaptı. E S P N, geçen Perşembe günü Bulgaristan'da üç ila sıfır galibiyetle başlayan İspanya, bir kez daha güçlü bir mesaj verdi. Arsenal'den Mikel Merino hat-trick yaparken, Avrupa şampiyonu İspanya, Türkiye'de altı ila sıfırlık ezici bir galibiyetle Dünya Kupası elemelerine başlangıç yaptı.